Evet, biliyorsunuz tüm dünyanın yaşamış olduğu salgını ülke olarak bizler de yaşıyoruz. Şehirlerimiz de yaşıyor. Bunu hem sade vatandaşlarımız hem de işletmelerimiz e, yoğun bir şekilde bu san, e, salgın sürecini yaşıyoruz. Tabii biraz farkındalık yaratabilmek adına Ramazan ayı e, kurumlarımızda, oda başkanlarımız tarafından e, yerel işletmelerimizi destekleme amaçlı çağrılar geldi. Bu anlamda tabii Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile e, Birliği'nin de düzenlemiş olduğu bu pandemi sürecinde VİSA ile e, yapılan bir protokol kapsamında e, küçük işletmelerin desteklenmesine yönelik bir kampanya da oluşturmuştuk. Buradaki amaç şu, e, KOBİ'lerin yüzde doksan dokuzunu küçük esnafımız oluşturuyor, yerel işletmelerimiz oluşturuyor. Yerel işletmelerinin bu sıkıntılı süreçte faaliyetlerine destek olabilme amaçlı yapılan bir çalışmaydı. Karşılık da buldu tabii. Tabii Türk insanının doğasında, kültüründe var yardımlaşmak ya da e, zor zamanlarda yapılan çağrılara destek vermek. Bu anlamda karşılık buldu. Biz e, kamuoyu üzerinden tüm e, vatandaşlarımıza, yerel işletmelerimize yapmış oldukları e, destekten dolayı da teşekkür ediyorum.
Peki efendim, şimdi vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyor. Sizler de destekler için teşekkür ettiniz. Bu noktada e, yerel işletmelerin, esnafın ayakta durabilmesi adına e, bu noktadaki mesajlarınızı iletiyorsunuz. Ama ne yapmak gerekir? Bu çağrılar e, tabii ki e, altları da dolu çağrılar. Bu noktada yapılması gerekenleri, verilebilecek destekleri sizler de vurguluyorsunuz. Hem esnaf tarafı için elbette hem de vatandaşların esnafa vereceği e, destek adına, ama ne dersiniz buna yönelik ne gibi çalışmalar, ne gibi mesajlar verirsiniz?
Şimdi şöyle, <clears throat> e, büyük işletmelerimizin, kurumsal işletmelerimizin e, ticari hayatlarını yönetebilmeyle alakalı kabiliyetleri yerel işletmelerimize göre daha fazla, daha farklı, daha profesyonel kadroları var. Dolayısıyla yönetebilme kabiliyetleri e, daha fazla. Bizlerin temel e, amacı, bu çağrıları yapmaktaki temel amacımız zaten e, profesyonel olmayan e, bir ya da bir, birkaç e, çalışandan oluşan işletmeleri bu zorlu süreçte e, ticari hayatlarını, ticari faaliyetlerini ya da ayakta kalabilmelerini sağlayabilecek cirosal bazlı artış yaratmak adınaydı bu yapılan çağrılar. Ee, inşallah e, karşılık bulduğunu da düşünüyorum ben bunun. E, yapmış olduğumuz e, takip sonucunda bunu görüyoruz. İşletmelerimiz, yerel işletmelerimiz bir parça daha hareketlendi bu çağrı süreci içerisinde. E, tabii e, Bununla alakalı tabii farklı yöntemler de var. E, diğer taraftan bu çağrıların içerisinde e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na sektörlerin yaşamış olduğu sıkıntıları da e, illerimizde, ilçelerimizde tek tek toplayarak aktardık. Başkanımızın yapmış olduğu çalışmalar kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, talimatlarıyla kısa çalışma ödeneğinin uzamış olması falan, bunlar hep bir farklılık, hep bir avantaj. Hem e, yerel işletmelerimize hem de kurumsal işletmelerimize verilen katkılardır. Dolayısıyla bu zorlu süreçte e, el birliğiyle e, bu e, sıkıntılı zamanı aşacağımızı düşünüyorum ben. E, çünkü e, ticari hayatın içerisini biraz incelediğimizde üretim hayatı içerisinde e, endüstri kuruluşlarımızın bu süreci çok daha iyi götürdüğünü, yönettiğini görüyoruz. E, belki üretim hayatı içerisinde de spesifik bazı sektörlerde sıkıntılar yaşanmıştır ama ihracat rakamlarından da e, Türkiye'de üretim hayatının pandemi sürecinde daha e, rahat çalıştığı, daha rahat götürdüğünü görüyoruz. Yerel işletmeleri de desteklememiz lazım. Çünkü e, yerel işletmeler olmadığı takdirde KOBİ'lerin beslenmesi de mümkün değil. E, Türkiye'nin e, ticari hayatının yüzde doksan dokuzunu KOBİ'ler ve küçük işletmeler oluşturuyor. Dolayısıyla bu yapılan çağrılar çok anlamlı ve doğruydu.
Evet. Şimdi e, siz de belirttiniz, e, üretim e, tarafının daha e, güçlü bir e, seyir içinde olduğunu biliyoruz bu süreçte ki gelen yorumlarda bu şekilde. E, tabii biraz daha sektörel bakalım duruma.
Evet.
E, birçok sektör var bu noktada e, takip ettiğimiz. E, Tekirdağ özelinde konuşacak olursak sizler de e, Sanayi Odası Başkanı olarak mutlaka iletişim halindesiniz. Hangi sektörlerde? E, buyurun.
Tekirdağ, Tekirdağ Türkiye'nin en önemli üretim ve ticari kentlerinden bir tanesi. Çünkü e, çok başlık altında Tekirdağ inceleme şansına sahibiz. Bir tarafta tarım, bir tarafta e, üretim, sanayi kuruluşları, diğer tarafta lojistik ve hizmet sektörü. Evet, lojistik ayağımız gayet güzel. E, dış ticaret limanlarımızdaki mal hareketlerine baktığımızda e, lojistiğim, lojistikle alakalı şehrimizin e, ticari hayatı iyi e, şekilde e, seyrediyor. Diğer taraftan üretimle alakalı bizde e, sadece bir sektör değil, birden fazla ana sektörü e, söyleyebiliriz. Başta cam, metal, tekstil, ilaç, e, elektrik, elektronik gibi birçok e, ana sektörler karşımıza çıkıyor. Bu sektörlerimizin birçoğunda e, işletmelerimizin E, bu süreci rahat ve e, verimli e, geçirdiğini söyleyebiliriz. Ama hizmet sektörüne baktığımızda başta e, tüm dünyada olmak üzere hem ülkemizde hem bizim şehrimizde de hizmet sektörü sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Çünkü e, kapanmalar, e, mesai koşulları, e, kısıtlamalar hizmet sektörünün e, bir türlü istediğimiz seviyede seyretmesine olanak vermiyor. Tabii bu geçici bir süre. İnşallah e, bayram sonrası hastalıkla alakalı oranlarda da düşüş gözlenmeye başladı. E, yaz döneminde e, kısıtlamaların kalktığı, hizmet sektörünün de daha hareketlendiği ve tekrar canlandığını hep birlikte göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet Sayın Günay, şimdi yerel işletmelerin kaybolmaması adına e, bu süreçteki destekleri, mesajları sizler veriyorsunuz muhakkak. Ama baktığımızda aslında esnaf ve e, yerel işletmeler de bir dönüşüm içinde ki bizler programlarımızda yer veriyoruz bu sürece. E, dijitalleşmeleri tabii ön planda e, konu başlıklarından bir tanesi ama e, sizler neleri gözlemliyorsunuz bu noktada? E, dijitalleşmeye ağırlık verdiler mi? E, pandemi süreci hangi e, konuları onlar açısından ön plana çıkardı? Ne dersiniz buna dair?
Bakın şöyle söyleyeyim, bu salgın süreci bizlere çok şey e, öğretti esasında. Bir kez bir kere dijitalleşme ve e, teknolojinin kullanılmasının önemini hep birlikte ülke olarak, dünya olarak e, fark etmiş olduk. Bu kapsamda bizler de e, boş durmadık. E, farklı programlar, farklı çalışmalar içerisinde üyelerimizin dijitalleşme e, ayağını geliştirmesiyle alakalı birçok çalışma yaptık. E, bölgesel olarak da e, Tekirdağ ve Trakya genelinde, Kırklareli, Edirne, e, Çanakkale e, genelinde başlattığımız bir dijitalleşme platformu. Buradaki amaç da e, Trakya bölgesinde kurumlarımıza kayıtlı üyelerimizin e, internet üzerinden ticaretlerini artırabilme ile alakalı yapmış olduğumuz bir çalışma vardı. Bunu örnek olarak söylemek istiyorum. Lansmanına da başladık. E, hedefimiz <clears throat> Trakya'dan e, Türkiye'nin yeni bir alışveriş portalını hem ulusal hem de uluslararası e, piyasalarda faaliyet gösterecek e, bir çalışma. Buradaki amaç da e, dijitalleşmede biliyorsunuz küçük esnaf ya da e, yerel işletmelerimizin üzerine yükler biniyor. Bu yükleri ortadan kaldırabilme adına bizim yapmış olduğumuz bir çalışmaydı. Bu kapsamda Kalkınma Ajansı ve yirmi altı Oda Borsamızla birlikte e, bu program için çalışıyoruz. E, çok da iyi sonuç alacağımızı düşünüyorum ben. E, dolayısıyla e, her e, zorluk, her musibet insana bir e, farklılık ya da bir şey öğretir. Biz de bu salgın süreci içerisinde e, dijitalleşmenin ve e, internet üzerinden ticaret yapmanın önemini anladık. Bunu da üyelerimize e, anlatmaya, üyelerimizi o yöne sevk etmeye gayret gösteriyoruz.